Ya. Fatma baba. Cem amca hastanede öyle ölüm kalım mücadelesi verirken biz burada böyle... Ne bileyim garip işte ya. Ben çok yemek yemek istemiyorum.
Yavrum böyle zamanlarda herkese bir görev düşüyor işte. Bizim görevimiz de o çocukların bu olaydan etkilenmemesini sağlamak. Bak masaya otur, istersen yeme. Ama onların yemesi lazım.
Berkay dışarıda durumlar nasıl?
Yani şimdilik asayiş Berkemal ama dua edelim Cem abiye bir şey olmasın ya. Çünkü böyle bir şeyin haberi Gülce'ye nasıl verilir ben hiç bilmiyorum yani.
Ağzından yel alsın.
Allah hepsinin yardımcısı olsun. Sen bu çocukların kolunu kanadını kırma yarabbim.
Yaptığım hesaplamalara ve baktığım istatistiklere göre babamın böyle bir ameliyattan kurtulma olasılığı %30.
Baba ölmesin, baba ölmesin sakın. Rüzgar'ın babasıyla annesi öldü, Gülce'nin ölmesin sakın.
Onlar öldüğünde ne yaptın?
Rüzgar üzüldü, üzüldü, çok üzüldü Rüzgar. Ağladı, bağırdı, vurdu. Sonra abicim geldi.
Ben hiç üzülemiyorum. Öfkeleniyorum. Korkuyorum. Rahatsız oluyorum ama üzülemiyorum. Ama belki babamı bir daha göremezsem üzülebilirim.
Sakın, sakın Gülce üzülmesin, sakın.
Ben diğer canlılar gibi babamın da yaşamının net ve keskin bir biçimde sona ermesini istemiyorum. Onunla seyahat etmek istiyorum. Uzay hakkında konuşmak ve dart oynamak istiyorum. O bana annemden gizli dondurma alsın. Sonra ben de anneme itiraf edeyim istiyorum. Komodinime gece suyu koysun istiyorum. Bir de şu anda ağlayacak gibi hissediyorum.
Sakın, sakın Gülce ağlamasın, sakın ağlamasın Gülce. Ölünce kalplerde yaşarız, abicim söyledi. Babamla annem ölünce kalbimizde yaşadı. Baban ölürse kalbimizde yaşar.
Kalbimizde değil de evimizde yaşasa olur mu?
Ağlama Gülce, ağlama, ağlama.